Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Babun fi tahrimil hicran. Haram. Bu bab neyin konusunda? Haram olması konusu. Neyin? Hicran beynel müslimin, Müslümanlar arasında birbirini terk etmek, birbirine konuşmamak, birbirine küsmek, fevka selaseti eyyamin, 3 günden fazla. İlla li bid'atin fil mehcur. İlla bir o mehcur, o terk edilen kimsede bir bid'at var. Bir mesela akide bozukluğu var. Dini mesela dinde bir şey ziyade etme var veya eksiltme var. Evet. Bid'ah yani ehli bid'attir. Ev tezahürün bir fıskin veya açık fasıklığı yapıyor. Yani fasıklık işte fısk yani günahları, haramları açık yapıyor. Ev nahvi zalike, yani buna benzer işte mesela gerektiren durumlarda onun dışında terk etmek, konuşmamak, küsmek haramdır. Ondan sonra bu işte bir zararı oluyor. Zahiri, dünyevi olarak zararı oluyor. Mesela yani. Kâlallahu Teala innemel mu'minûne ihvetun. Ancak müminler kardeştirler. Fe aslihu beyne ahaveykum. İki kardeşinizin arasını düzeltin. Aslihu düzeltin. İslah edin. Beyne ahaveykum, iki kardeşiniz arası, yani iki kardeşiniz birbirine küstüğü zaman, birbiriyle konuşmadıklarında onları ıslah edin, onları barıştırın. Ve kâle Teala ve lâ teâvenu alel ismi vel udvan. Günah üzerine, zulüm üzerine birbirinize yardımcı olmayın. Yani evet, hiç sebepsiz yere, yani önemli bir durum olmadan Müslümanlarla alakayı kesmek, Müslümanları ne söyle, terk etmek, küsmek sebebi şer'i olmadan, bu da ne söyle isimdir, yani günahtır, taadidir. Evet. Ve an Enes radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tekata'u. Birbirinize alakayı kesmeyin, bağları kesmeyin. Takatu, bağ kesme. Ve la tedaberu, birbirinize sırt çevirmeyin. Ve la tebagadu, birbirinize boğz etmeyin, kin etmeyin. Ve la tehasadu, birbirinize mesela hased etmeyin, kıskanmayın. Ve kunu, olun, oluverin ibadallah, ey Allah'ın kulları, ihvanen, kardeş olun, kardeş. Ve la yahillu li müslimin, hiçbir Müslümana helal değil. En yehcure ahahu, kardeşini terk etmesi, fevka selasin, 3 günden fazla terk edip yani onunla konuşmaması, ondan sonra ona mesela küsmesi. <clears throat> Ve an Ebi Eyyub radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la yahillu li muslimin, hiçbir Müslümana helal değil en yehcure, hecr etmesi, terk etmesi, konuşmaması, ahahu kardeşini fevka selasi yani üç geceden fazla yeltekiyani, işte onu tefsir etmiş. Nasıl hecr? Hecr ne demektir? İşte böyledir yani. Yeltekiyani karşılaşırlar. Feyyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Feyyu'ridu i'raz eder. Haza bu. Yani yüzünü ondan çevirir. Ve yu'ridu hâzâ. O bundan yüzünü çevirir. O ondan yüzünü çevirir. O ondan yüzünü çevirir. Olmaz. Bu ondan sonra İslam kardeşliğine yakışmaz. Halal değil. Muttefakun aleyh. Ve hayruma ellezî yebde'u bisselam. O ikisinin en hayırlısı ellezî o kimsedir ki yebde'u başlar bisselam, selamla başlar. Yani onlardan hangisi diğerine selamla başlarsa, selam verirse işte o en hayırlısıdır. En iyisidir. Yani sevabı o götürür. Evet. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tu'radul a'mal, ameller arz edilir fi kulli isneyn, her pazartesi gününde ne ameller arz edilir, sunulur. Ve hamis her pazartesi ve perşembe günlerinde Allah'ın huzuruna arz edilir. Allah'a sunulur. İşte filan filan oğlu filanın amelleri bunlardır. Fe yagfirullahu li kulli imri'in la yüşriku billahi şey'en. Allah mağfiret eder. Tabi dilerse mağfiret eder. O kimse ki o li kulli imri'in, o adam, her adam ki la yüşriku billahi şey'en, Allah'a ortak koşmayan, kafir olmayan kimseye Allah-u Teala mağfiret eder, edebilir. İllem ra'en. Yani mağfirete takılmaz bu adam ki kanet olur beynehu ve beyne ahihi, onunla kardeşi arasında şahna'u, bir kin, buğz, adavet. Feyekul, Allah-u Teala diyecek utruku hadeyni, bu ikisini bırakın, bırakın yani meleklere. Bu ikisini bırakın, yani bu ikisinin söyle günahlarını silmeyin. Hatta yastaliha, barışıncaya kadar. Bu ikisini bırakın, yani onları mağfirete tabi tutmayın. Ta ki barışıncaya kadar. Evet. Ve an Cabir radıyallahu anhu kal, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, inne şeytane kad yeise, muhakkak şeytan kad yeise umutsuz olmuş. En ya'budehul musallun. Musallun yani namaz kılanlar, yani Müslümanlar. Müslümanların artık ona tapmalarını, ona ibadet etmelerinden umutsuz olmuş. Yani Müslümanlar puta tapıyorsa yine şeytana tapıyor demektir yani ha.
Yani şeytan onlara vesile oluyor. İnne şeytane kad yeise, artık umutsuz olmuş, umutsuz olmuş. En ya'budehul musallun, Müslümanların ona tapmalarından fi ceziretil Arab, Arap Yarımadası'nda. Yani işte bugünkü Suudi Arabistan, işte Hicaz, Yemen, mesela Ürdün, işte ta Şam'a kadar artık Arap Yarımadası'nda şeytan mesela insanları kandırıp yani putperestlik yaptırmaz. Artık bitti. O putperestlik dönemi bitti. Velakin fit tahriş bey. Ha, bu var. Onların arasını tahriş yapar. Onları birbirine kışkırtır. Onları birbirine saldırır. Et tahriş el ifsad. İşte bozmak. Onları bozar ve tagyiru kulubim. Onların kalplerini birbirinden soğutur. Ve tekatuhum, birbirine söyle mukata ederler. Yani söyle alakayı keserler, İslam bağlarını, kardeşlik bağını keserler, birbirine düşmanlık yaparlar. İşte bu şekilde şeytan onları yenecek. Ve hakikaten öyledir. Yani bugün de öyle görüyoruz. Evet. Parça parça Müslümanlar, işte cemaat cemaat, o cemaat onunla konuşmuyor, onlar onlarla konuşmuyor, onlar ona, evet. Kimi ırkçılık yapıyor, işte Türkçülük, Kürtçülük yapıyor, kimi bilmiyorum Arapçılık yapıyor, kimi ne yapıyor. Velhasılı yani ümmet darmadağın. Onun için kafirler de başımıza musallat olmuş. Bu kanların dökülmesi, bu kadar insanların vatanlarından mesela edilmesi, perişanlık, diz boyu, işte bu nedir? Hepsi tahriş. Şeytan aramızda ifsad etmiş. Bizi birbirimize saldırmış, birbirimize düşman etmiş. Bizim düşmanlarımız da bundan istifade ediyor. Allah Müslümanlara birlik, beraberlik nasip etsin. Ne diyelim? Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la yahillu li müslimin, hiçbir Müslümana helal değil en yehcure, terk etmesi, ehahu kardeşini fevka selasin, 3 günden fazla terk etmesi helal değil. Yani terk edip işte onunla konuşmaması, onunla mesela tamamen bağları kesmesi. Femen hecere, kim bir kardeşini terk eder fevka selasin, 3 günden fazla onu terk eder, femate ölürse dehalen nare, ateşe dahil olur. Ravahu Ebu Davud bi isnadin ala şartı Buhari ve Müslim.
İşte o Allah'ın belaş affına takılmaz ha. Allah'ın belaş mağfiretine takılmaz yani ha. Ve an Ebi Khiraş Hadred bin Ebi Hadred Eslemi ve yukalu Sülemi Es-Sahabi radıyallahu anh ennehu semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş bunu diyor. Men hecere ahahu, kim kardeşini hecr eder, terk eder. Yani onunla bağını keser seneten bir sene feve kesef ki demi. O onun karnını dökmüş oluyor, gibi oluyor. Yani onu öldürmüş gibi yani günah kazanıyor yani. Allah muhafaza. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la yahillu li mu'minin, hiçbir mümine helal değil en yehcure terk etmesi müminen diğer bir mümini fevka selasin. Üç günden fazla terk etmesi helal değil. Fe in merret bihi selasun, üç gün geçerse felyelkahu, onunla karşılaşsın ve yusellim aleyh. Yani ona karşılaştığı zaman selam versin. Fe in redde aleyhisselam, o kardeşi ona selamı çevirirse aleykümselam derse fakat iştereka fil ecri. İkisi de o sevapta müşterek olmuşlar. Tabi ilk başlayan daha fazla sevap olur. İkinci de sevap kazanır. Ve in lem yerudde aleyhi, eğer ona geri selamı geri vermese, birincisinin selam verdi, ikincisi selamı almasa fakat ba'e, o döner bir ismi günahı, yani günahla döner. Yani oradaki o günah artık onun boynuna girer yani ha. Artık bu günah onun boynundadır. Ve harecel musellimu, o selam veren çıkar minel hicreti. İşte o terk etmekten, o küskünlükten çıkmış olur. Yani o vebaldan çıkmış olur. Ravahu Ebu Davud bi isnad hasen. Kâle Ebu Davud İzâ kânetil hicretu lillahi teâlâ feleyse min hâzâ fi şeyin. Eğer Allah için o terk etmişse o zaman bu konuya girmez. O bu ne söyle bu vaide, bu ne söyle tehdide girmez. Yani Allah için birisini terk etmiş. Nasıl işte dedik ya, Allah için yani adam apaçık günah işliyor, haram işliyor. Veyahut ehli bid'attir, ehli dalalettir, insanların fikirlerini bozuyor, akidelerini bozuyor. Veya muzir bir insandır. Yani ona selam verip ne söyle bağı kurduğun zaman onun şerrinden kurtulmuyorsun. Şerli bir insandır. Olabilir yani bunlar.
Babun finnehi an tenaci isneyni dune salisi bi gayri iznihi. Nehy var an tenaci, işte tenaci münacat etmek, yani yavaş konuşmak, fısıldamak. Tenaci isneyn, iki kişinin fısıldaması, dune salisi biz inde salisi. Üçüncünün yanında iki kişi birbirine fısıldamaları bi gayri izni. Onun izni olmadan ikisi gizli konuşmaları. İlla li hacetin ve huve en yetehaddesa ve huve tenaci nedir? Tenaci nedir? Tenaci en yetehaddesa sirren, sirren gizli konuşmaları, sirren öyle konuşuyorlar ki bihaysu la yasma'uhuma. O üçüncü onları işitmiyor. Tamam. İşte bu o zaman üçüncüye ne olur? Mesela hakaret olur üçüncüye, mesela o yanlış anlamasına sebep olur. Ve fi manahu, aynı bu manadadır. Yani bu konumdadır. Ma iza tehaddesa bi lisanin. İki kişi bir dille konuşurlar. La yefhemuhu. Üçüncü şahıs onu anlamıyor. Yani onların ne dediğini bilmiyor. Evet. İhtiyaç varsa diyor, ihtiyaç, orada bir maslahat var. Orada önemli bir durum var. O başkadır. Kâle Allahu Teala innemen necva mineşşeytan. Fısıldama şeytandandır. Yani nedir? Yani ne söyle, birbirini tenha ediyorlar, birbirini şer. İşte o tenaci li ecli şer mineşşeytan. Tenaci li ecli hayr, o mineşşeytandan değil. Mesela iki kişi bir kişinin yanında birbirine gizli konuşuyorlar. Biz bu adama bir ikram edelim. Yani onu açıktan söylemiyorlar. Yani hayırlı bir şey için gizli konuşuyorlar. O duymasın. Duyarsa mesela engel olur. Mesela yani o hayırlı bir şey için fısıldama hayırdır. Ama şer için o şeytandandır. Evet. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ kânû selâseten, bak üç kişi olduklarında felâ yetenâcâ isnani dunesa, iki kişi birbirini tenha etmesin, dune salisi, yani o üçüncüyü bırakıp birbirini mesela fısıldamasınlar, birbirine tenha gizli konuşmasınlar. Muttefakun aleyhi ve ravahu Ebu Davud ve zad kâle Ebu Salih kultu li İbn Ömer. İbn Ömer radıyallahu anh bu hadisi rivayet eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den İbn Ömer'dir. Ebu Salih ondan rivayet edendir. İbn Ömer'den rivayet diyor. Ben İbn Ömer'e dedim radıyallahu anh'a, fe erbaatun, dört olsa nasıl olur?
Kâle lâ yadurruke. O zaman zarar vermez. Yani iki kişi ayrı, iki kişi ayrı. Onlar da birbirini söyle tenha edip gizli konuşsunlar yani. O zaman onun da arkadaşı olmuş olur yani. Onu arkadaşsız bırakmış olmuyor. Dört kişi ise zarar vermez. Ve ravahu Malik fil Muvatta an Abdullah bin Dinar. Kal, Abdullah bin Dinar ayrı bir rivayet. O tabi büyük bir tabiidir. Büyük tabiinlerin imamlarındandır. Kal, o demiş kuntu ana ve İbn Ömer. Ben de İbn Ömer'le beraber, İbn Ömer zaten biliyorsun Hazreti Ömer'in oğlu sahabi, büyük sahabi. Ben onunla beraber inde dari Halid bin Ukbe. Biz Halid bin Ukbe'nin evinin yanındaydık. Elleti bir suk. O evi ki sukta, yani pazar yerinde, çarşıda olan evinin yanındaydık. Fecae geldi raculun bir adam yuridu en yunaciyehu. Bir adam geldi onunla müracaat yapmak istiyor. Yani gizli bir şey söylemek istiyor. İbn Ömer radıyallahu anh. Ona biz onu tenha edip ona gizli bir şey söylemek istedi. Ve leyse ma'a İbn Ömer ahadu gayri. İbn Ömer radıyallahu anh ile beraber benden kimse yoktu. Benim dışında kimse, Abdullah bin Dinar diyor. Feda İbn Ömer o zaman ne yaptı? Da'a çağırdı. İbn Ömer racüle ahir. Başka bir adama çağırdı. Hatta kunne erba'aten. Biz dört olduk. O zaman fekale li ve lirracül nisalisi lezi da'a. Bana dedi ve lirracül salisi, o üçüncü şahsı ki da'a çağırdığı üçüncü şahsa ne dedi? İstehira. Yani biraz siz biraz tehir olun. Yani biraz bizden geride kalın. Fe inni bizden biraz siz geri durun. Yani bu adamın bir işi var. Gizli bir şey söyleyecek. Yani siz iki oldunuz ha. Biz de iki olduk. Yani bunun sakıncası yok. Fe inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Yekulu la yetenaca isnani dune vahidin. Ha. Tenaci etmesin iki kişi bir kişinin yanında. Ha. Bir kişinin veya bir kişiyi içine aralarına katmadan tenaci etmesinler. Ha, siz de bir kişi artı sen de arkadaşın olmuş oldu. Siz de iki kişi oldunuz. Bunda zarar yok dedi. Evet. Ve an İbn Mes'ud radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İzâ kuntum selâseten, siz üç kişi olduğunuz zaman felâ yetenâce isnâni dûnel âkhara. İki kişi tenaci etmesin o üç kişinin yanında veya üç kişi, üçüncü kişi dışlayarak, üçüncü kişinin aralarına almayarak. Hatta tehtelitu bin nas. Ta ki insanların arasına hatta tehtelitu, sizde yahtelitu mu da tehtelitu?
Tehtelitu. Ta karışıncaya kadar bin nas söyle. İnsanların arasına karışıncaya kadar o zaman olur. Yani bir kalabalık cemaatin içine bir başka kimseler olursa o zaman iki kişi birbirine konuşur yani. Bir kişi tek olduğu zaman yani üç kişiler iki kişi böyle birbirini tenha etmesin. O üçüncü şahsa yanlışlık yapmış olur, yanlış olur. Ha, insan yanlış anlar, üzülür, kalbi kırılır. Ha, ama insanların arasına girdiğin zaman başka kişiler de var. Sen bir kişiyle burada tenha konuşabilirsin. Bir şey olmaz. Ha. Niye bunu yapmayın? Min ecli enne zâlike yuhzin. Çünkü bu onu üzer. Ha, bu onu üzer yani. Ha. Ha. Onu üzer, o yanlış anlar, onu üzer. Evet, onun için yapmayın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.